Oyun Fatih kanalından hepiniz hoş geldiniz güzel kardeşlerim benim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün mister Beast olup Ranked oynayacağız. Ranked çok zor. Normalde saldım ama çok istemişsiniz. Sizin için oynayacağım. Tam safe oynamalık bir oyun ama ben ilk başta safe oynamadan direkt kill almak istiyorum. Oo bak planör. Güzel, buradan gideriz. Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. mister Beast'le bir challenge yapıyoruz. Ranked Challenge'ı. Kendisi challenge olduğu için arkadaşlar. Bakın adam yüz milyonlar izleniyor. Abi bayağı düşen var. Biz nane yedik. Biz nane yedik. Güzel. Adam direkt dibimde. Çok dikkatli olmamız lazım kardeşlerim. Oyun aşırı zorluyor. Bir pompalı verse. Gel oğlum. Evet. Zorlu bir mücadele. Yerlerini de almaya gideceğim. Bu silah cidden çok güzel bu arada. Ha. Bu silah çok güzel. Bizim çok fazla loot yapmamız lazım kardeşlerim. Taktiksel oynayacağız ya. Çok fazla loot yapmamız lazım. Tamam. Mavi M dördümüz de var. Çok güzel. Bu da dolu. Burada da vardır sandık ve ben adam olduğunu da düşünüyorum. Allah Allah. Buraya çok fazla adam atlamıştı kardeşim. Neyse aman bizden uzak olsunlar kardeşim ya. Bizden uzak olsunlar arkadaşlar.
Orada havalar çok soğumaya başladı. Ha, dışarıdan şimdi geldik. Ee, bayağı soğuk. Dikkatli olun, yarın da İstanbul'da da özellikle Marmara bölgesinde kardeşlerim büyük bir fırtına bekleniyor. Dışarı hiç çıkmayın diyorlar. Hani arabayı güzel bir yere çektik. Kardeşlerim aman sıkıntı olmasın, dua edin. <laughs> Çatışma falan bir şeyler diyorlar, Allah korusun ya. Neyse siz ne yaptınız? Kanka valla zaman çok çabuk geçiyor kardeşlerim ya. Geçen hafta cumartesi diyorduk yenilikler gelecek. Perşembe günü falan diye. Abicim nerede bu? Buradasın. Okey. Alalım. yüz yirmi level'ımızı da olduk. Hoppa. Tamam. Okey. Bu da fix. Baba fix. Baba fix diyoruz ve devam ediyoruz yolumuza. Arkadaşlar şu anda Twitch canlı yayındayım. Ee, hepinizi bekliyorum Twitch canlı yayında. Counter oynayacağız. Fortnite oynayacağız. İşte Halik, ben, yengeniz falan. İstiyorsunuz böyle videolar. Ee, biz de videodayız. Herkesi bekliyoruz abicim. Hadi bakalım. Go. Devam. Şimdi büyük ihtimalle sıfır noktası açığa çıkacak ve salı günü geri sayacın geleceği söyleniyor kardeşlerim. Bunun hakkında bir duyumu alan var mı? Salı günü geri sayaç gelebilirmiş. Valla cuma, cumartesi, pazar hafta inanılmaz bir gün geçireceğiz. Yani Fortnite'ı dolu dolu yaşayacağımız bir zaman geliyor. Zaman dilimi geliyor. Onu da söyleyelim. Selamun aleyküm. Bir şey yok. Okey. Ha buradan bir şey çıkmıyor ya. Bir şey yok yani. Biz biraz build yapalım. Artı bir adam öldürelim. Ee, oradan birazcık şey alırız. Ballı bölge mesela. Bak burada son kalan adamı öldürebilirim. Kimse var mı? Full bekleme metası olmuş ya. Geçen bir kardeşimizin yorumunu gösterdim ya size. Çocuk haklı abi. Full bekleyen kazanıyor artık. Bir de can dolmuyor yani. Ranked'da can dolması lazım. Fıçımız çıktı. Şu kısa çıkarsa hmm, bir fıçı daha. Okey. Tamam. Go. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Geziyoruz abi. Son günlerimiz ve Chapter birde son günlerimiz. Yeni sezon nasıl olacak? Yani bunu göreceğiz. İnşallah birazcık daha şu map vari bir e, tarzda Fortnite karşımıza gelirse ben mükemmel olacağını düşünüyorum. Ben yeni sezonu bekliyorum bu arada, biliyor musunuz? Yani Chapter birde sıfır inşa oynanmıyor. Ranked çok sarmıyor. Çünkü arena modu yok. En azından yeni sezonda yeni itemlarla belki bazı eski silahlar da kardeşlerim devam edebilir ya. Ne diyorsunuz? Belki devam eder. Hoppa, çok güzel. Bol bol sandık açalım. Level'ımızı kasalım. Burası temiz. Ben bu sezon ne Fortnite oynadım ya. Vallahi bak. Shift almayacağım. Devam. Slotlarımızı birazcık supportla do- Bu arada ballı bölge hiç lootlanmamış gibi. <clears throat> Üşüdüm ya. Bir hırkayı alıp gelsem mi acaba?
Haydi devam. Biraz yorgunum, ben de gezdim bugün. Kardeşlerim biraz yürüyüş yaptım. Hafif evlenince İsa kilo alıyor ya. Arkadaşlar. Yiyoruz, oturuyoruz, video çekiyoruz. <laughs> Nereden geliyor bu ses? Ha şöyle yapalım. Okey. Tamam. Seni de aldım. Teşekkürler. Enerjimiz tavan ya. Kankim vallahi enerjimiz tavan. Aşırı mutluyum, bilmiyorum. Yani kanalım falan da böyle düzeldi ya. İnsan mutlu abi, insan küçük şeylerden mutlu olmalı biliyor musun? Yani hayatta hep hedeflerinizi yüksek tutun. Ara hedefler koyun abi. Çok zevkli oluyor yani. Benim hayat görüşüm, hayat felsefem bu. Ben yüksek hayallerle yaşamıyorum. Kısa vadeli hayaller yapıyorum ve ona ulaştığım zaman çok mutlu oluyorum. Bir üst, bir üst, bir üst gidiyorum. Yani düşünsenize çok zengin olan bir insanın yani çok fazla da hayat amacı olmuyor yani. Biz küçük şeylerden bile mesela ablanıza park yeri bulduk mesela. Ulan da şimdi otoparka vermeyelim, inşallah park yeri buluruz. Ne kadar mutlu olduk. Birbirimize bakıyoruz, sarılıyoruz. Ulan dedim ne kadar <laughs> park yerini bulduk. Oh be dedik. Bizim burada birazcık park sorunu var. Ya küçük şeylerden mutlu olmak güzel bir şey kardeşlerim ya. Mesela event. Fortnite eventini bekliyoruz. Niye? Bu bizim için apayrı bir dünya. O yüzden biz de bu dünyada böyle mutlu oluyoruz. Güzel abi, son otuzdayım şu an. Ben hiç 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 hiç. Elimi kolumu kıpırdatmam. Otomat ne veriyor? Ah ballı bölge. Gideceksin. Belki de hiç gelmeyeceksin ha. Şş. Belki de hiç gelmeyecek be arkadaşlar. Belki de hiç gelmeyecek abi. Ne diyoruz? Hadi mister Beast, yeni bir challenge'a gidiyoruz bugün. <laughs> Ee, adam öldürüp bir build kasıp ya bu build'le birebir fight her türlü atarım diye düşünüyorum. Hey gidi be. Buradan çıkışta buraya geliyorduk değil mi? Vallahi buraya geliyorduk. Go. Tamam. Geliyorum geliyorum geliyorum. Neyin var? Hiçbir şeyin yok. Okey. Devam. Senle gitmeyelim artık. Şu köprüyü de alalım. Tamam. Köprümüzü alalım bakalım. Vallahi geri seyahat salı gelebilir. Geri seyahat geldiği an aşırı mutlu olacağız kardeşlerim ve çok güzel bir Twitch yayını geçireceğiz ya. O yüzden de mutluyum. Yani cidden mutluyum. Özlemişiz o sahneleri. O yüzden herkesi bekliyoruz abi. Güzel. yirmi beş. Bunlar birbirini yesin baba. Bunlar birbirini yesin. Tamam. Ee, bir A T V'miz çıktı. Şu an çok iyi. En azından bu sezonu bir şampiyon bitirseydim iyi olacaktı. Onun için uğraşacağım. Bazen böyle bug'a girebiliyor. Bilmiyorum. Siz yaşadınız mı kardeşlerim ya? Abi kasıyorsun kasıyorsun şey gelmiyor. Sıkıntı. Buradan biri geçmiş. Böyle birini öldürebilsek güzel olur aslında. Bir dolambaça bir bakılabilir. Şimdi şuradan buslanacağım. Oo çok iyiydi. Adamı gördüm.
Tamam. mister Beast. Ne yapacağız oğlum? Senin paralar dolarlar geçmez burada. Adam burada. Normal oyun olsa gideceğim dalacağım da. O girdi ha. Bak o da bekliyor görüyor musun? Temiz. Kaçıyor numarası yapayım. Bunun içinde değil miydi o? Ben mister Beast. Arkadaşlar adamı görmüştüm bu arada. Şöyle yapalım. Gittim bak. Gitmiş ya bu. Allah Allah. Hitini attım ya o yüzden. Dalmam iyi oldu. Orada aa bir dakika dur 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 dur. Fıçı var orada. Bir dakika. Şöyle yapalım. Reis sen bayağı harcamışsın ama. Dur. Daha deminki otomat neredeydi? Güzel. Güzel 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 güzel. Arkadaşlar ben bir otomat görüyordum daha demin. Çakal. Çakal. Şimdi şunun içinde olması lazım. Evet çok güzel. Ver babuş. İç. Hüplet. Abi Ranked'ı böyle oynayacaksın. Yapacak bir şey yok. Ya cidden yapacak bir şey yok. Suyumu içeyim. Yapacak bir şey yok. Go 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 man. Tamam. Sen aldık. Okey. Bu adam bir şey var mıydı?
Başka bir, bir rift'i var herhalde. Biz pompalı bulamadık ya. Sağlam bir pompalı bulamadık. O beni birazcık canımı sıktı. Şuraya bir bakalım. Şuradan da bir loot yapalım. Hem o arada vakit geçsin. Çok güzel olacak kardeşlerim. Event mükemmel olacak ya. Bekliyoruz abi. Vallahi şu an harbiden tepkimi merak eden var mı? Abi yıllardır sizin için mailler uğraştık. Feedback aldılar. Videolar yaptım. Ve adam artık dediklerimi yaptı ya. Güzel bir teori yaparız haftaya. Hele geri sayaç geldi mi? Şu videoyu çekmek çok istiyorum kardeşlerim. Hatırlayın ben hep çekerdim. Geri sayaç geldi diye videoları yapmayı aşırı derecede özledim. Ee, o tarz sizlere hep atıyorum biliyorsun. Vay karlı mekan. En son işte puslu pisti getirdiler. Sonrasında ne olacak tam bilmiyorum, hani ne gelir. Ee, hep birlikte göreceğiz. Ama mazi sezonu tarihe geçecek bir sezon oldu. Böyle hani Marvel sezonu vardı ya. Ek paket gibi bir Marvel dünyasını getirdiler. Onun gibi oldu. Vay abi şöyle karlı oyunlar sarıyor be. Oyun Fatih'indeki Long Dark e, serimizi hatırlıyorsunuzdur. Adam burada inmiş bu arada. Dikkatli olun. Ben ne yapacağım biliyor musun bak. İki kişi dalacak ya onlara bak. Adamı gördüm. Mesela şuna dalmam ben. Bak görüyor musun? Yok abi yok. Hayatta dalmam. İki kişinin daldığı adamlara dalacağım. Ben gideyim konuşlanayım. Mermim de fena değil. Mermim de fena değil abi. Muhabbet ediyorum kardeşlerimle. Şu an çok üşüdüm ama. Çok üşüdüm arkadaşlar. Ama hayattan bazı şeylerden zevk almak çok önemli. Yani cidden çok önemli. Her zaman hani bir kardeşim olsun vallahi isterdim. Hayatta şimdi evin en küçüğüm ama o yüzden sizlere kardeşlerim diye hitap ediyorum ben. Fark ettiyseniz. Çünkü böyle sokakta gördüğüm zaman abi işte geçen mesela iki gün önce gördüm. Ee, yengenizin iş yerine gittiğim zaman abi koştu böyle annesiyle. Ya diyor sizin hayranınız her gün diyor sizi izliyor ya. Sağ olun diyor. Yani kadının şu deyişi benim çok hoşuma gitti. Harbiden bu işi e, bizden biri gibi yapmanız bizim çok hoşumuza gitti demesi falan benim çok hoşuma gidiyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi abi bir şey diyeceğim sana. Biz taklaya geldik arkadaşlar. Ya güzel yerdeyiz de. Ee, dolanmaçta adam olabilir. Biz biraz matımızı bir şey yapalım. Hatta biz şu arabayı bir alalım buradan. Dur. Seni ben bir alayım. beş yüz yiyelim seni. Ha. Tam beş yüzlendi mi? Şuradan birazcık da taş yapalım. Hatta gidelim bizim devrilmiş otobüsü de bir alalım. <laughs> Fortnite bambaşka bir oyun ya. Ha, nereye daralıyor? Adam var. Ben bir bak o da pusuyor. Abi herkes pusuyor işte bak. O kardeşimizin analizi güzeldi. Discord'da da yazıyor çocuklar. Abi pusa pusa oynuyoruz diye. Harbiden de öyle.
Belki çıkar fight'tayım zanneder. Çok sabit durmamak. Ha bak. Duydunuz mu sesi? Duydun mu sesi? La burada bir yerdesin la. Vallahi biliyorum bak. Şu kill alırsak puan da kasardık aslında. Alacağım da adam nerede? Şimdi dibine de çok girme bak. O da pusuyor. Ben mister Beast. Ben mister Beast. Benim için hiç sorun yok. Ben beklerim ki. İzle bak ne yapacağım şimdi. Yok abi ben yakın girmem. Buna korkaklık deyin. Lan mal mısın deyin. Ne derseniz deyin. Ben oraya girmem. Ben şimdi high ground'dan vurmaya gideceğim. Dur, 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 dur. Güzel. Abi çok mu gittik? <laughs> mister Beast. Dur sakin kal. Çok gittik. Drop alırız. Ha bir fight var, oraya giderim işte. Dur oğlum. Sakin kal. Tamam. Güzel yerdeyiz. Şurada bir adam var. Gel oğlum. Gel gel gel. Kafamda kalmış. Oo baba. Babişko. Bu iş biter babişko. Dur şimdi. Bu. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir ses geldi ha. Ha birbirlerine dalıyor. Abi dalın dal dal. Umurumda değilsiniz şu an. Ben dolan baştaki adamı bekliyorum. Duydun mu? Duydun mu? Başka bir adam vuramadı. Vallahi vuramadı. Bence alttaki yapmadı bu hareketi bize. Bu hareketi bize alttaki yapmadı hocam. Şuraya gelecek. Nereye gitti o? Ha gördüm. O adamda bir tüfek var.
Okey. Dalın abi, dalın dalın. Yiyin ya. Birbirinizi yiyin. Umurumdaysanız en adiyim. Hadi. Şimdi alan geldikçe ona koşacak. Bende vantuz var. Hiç sıkıntı yok. Biraz yükselecek. Evet. Oo, hoppa. Bu güzeldi. Güzeldi Kings. Abi böyle oynayacaksın işte. Şimdi Fortnite Teori kanalına bakacağım bu arada. Bayağıdır bakmadım. Kaç gündür. Abi bu adamın şeyi çıktı mı? Bu ilk vurduğu adamı nereden vurdu bu? Bir dakika, bu adamı ee, şurada bir yerde vurdu ya. Dur bakayım. Onda belki bir odun modun hani. Heh. Ee, bunda bir odun var. Okey. Rift var. Vantuz işe yarar. Evet bu arada harbiden bu ranked böyleymiş hocam. Yani çok bekleyerek oynayacaksın. İki takım dalınca oynayacaksın. Ben çok hata yapmışım. Şu ana kadar olmuştuk abi şampiyon artı yüzde elli. Bırak abi birbirlerini yesinler ya. Haksız mıyım abicim? Bırak, yok o bekleyeceğim ki. Hiç git. Aha. Okey. Sen bekleye dur. Şimdi ne olur ne olmaz Rift'i de tutuyorum burada, biliyor musun? Heh. O kime dalıyor? Hah! Yiyin hocam birbirinizi. Ben safe'teyim. Kal burada mister Beast. Kal burada mister Beast. Şimdi abicim bunu koyamıyoruz. Okey. Rift attı. Okey. Ye ye ye. Şimdi üç killim var. Bir kill daha alıp birinci olursam eğer kaç puan gelecek çok merak ediyorum hocam. Hmm. Ben de baktım şu an sana. Aha. Manyak yerde kalmadım mı hocam? <laughs> Manyak yerdeyim. Kal burada kal. Bu arada e, güzel bir yayın da yapalım. Gerisi yaş gelecek. Perşembe günü gene yayında oluruz. YouTube. YouTube yayınlarımız sarıyor kardeşlerim. Gelen herkese teşekkür ederim sunuyorum. Farklı ne oyunlar oynayabiliriz? Yazın. Aslında bir hayatta kalma oyunu da çakabiliriz ya. Rust dışında böyle bir oyunlar oynayalım. Harbiden sarar. Abi ben bekliyorum abi. Yani ben bekliyorum hocam. Buralar boş. Okey. Rift adı. Biz yavaştan gidelim oraya.
Bu taraf boş abi, biz gidelim yani. Neyi bekliyoruz ki? Vantuzla harcamayayım. Biz gidelim abi. Kurulayım ben bir yere. Hatta şu en dibe bak. Şuraya kurulabiliriz. üç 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 üç. Sakin abi. Bunlar biraz e-spotçu. Şimdi onlar birbirine dalınca son iki ben dalacağım. Hatta alan belki buraya doğru daralır. Bak şu en köşe var ya. Adam mıydı lan o? Al. Yiyin abi birbirinizi. mister Beast kal oğlum burada. Birinci olursan yüz bin papel ödüllü. <laughs> Ben bekleyeceğim. Hiç abicim boş ver ya. Önemli olan şampiyon olmak değil mi? Ha edit açarak ha böyle. Ben çok sinirlendim. Normalde ranked oynamayacaktım. Çok istemişsiniz. Atayım dedim size. Abi şu an heyecan tavan. Heyecan tavan. Adam gül. Heh ye ye abi. Kaç kişi fightlıyorlar acaba? Çok güzel yerdeyim. Kal. Tamam. Arka tamam, arka taraf. Arka taraf oldu. Aslında bir aşağı inebilirim ha. Şşş. Yiyin yiyin. Yiyin abi siz. Siz birbirinizi yiyin. Geberin abi orada. Bitti. Şimdi bu ikisi birbirine dalar. Ki biz dalıyoruz birbirimize işte. Vur abicim. Hadi gel. Beraber yürüyoruz hocam. No problem. Artık metal şey. Hadi lan. Abicim ya bir vursam puan kasacağım. He, gidersin böyle.
Evet. Salına salına. Gördüm adamı. Onda bomba atar vardı bu arada. Aa benim şeyim bitmiş lan. Hocam ben anladım. Ranked'ı Bambi style oynayacaksın. Bu kadar basit. Bu iş bu kadar basit yapılır evlat. Bundan sonra Ranked'ı böyle oynamazsam ben hiçbir şey bilmiyorum. mister Beast bugün görevini tekrardan tamamladı. yüz bin papel cezalı ödülü challenge'ı tekrardan geçirdik. Bir adada yaşayabilir misin challenge'ında mister Beast olduk. Ve bir adada yaşayabilir misin? yirmi beş dakika yirmi altı dakika hayatta kalabilir misin dedik. Arkadaşlar gelen sayıya bak. elli dokuz olduk arkadaşlar. Bak beş avlama bir sıralamada elli dokuz puan verdi elitte. Evet sizleri çok seviyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün sizi videosuz bırakmadım. Beğenileri atmayı unutmayın. Görüşürüz.